Evet arkadaşlar, ardışık sayılarla devam edelim. Bu kısımda da bir önceki videoda biz ardışık sayıların tanımı ile ilgili soruları çözmüştük. Burada da gelin ardışık sayıların toplamları ile ilgili sorulara bakalım. Tabii öncelikle bilmemiz gereken birkaç tane formül var. Şimdi arkadaşlar bizim genelde 4 tane formülümüz var ama özellikle ben bunlardan birinci ve dördüncüyü sizden kesinlikle bilmenizi istiyorum. Nedir birinci formülümüz? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2'dir diyebilirmişiz. Özetle sen 1'den mesela ne yapacakmışsın? 15'e kadar olan sayıların toplamı nedir dediği zaman hemen 15 çarpı 1 fazlası bölü 2'den, yani 15 çarpı 8 demiş olsak direkt 120 olarak bulabilirmişiz. Bir kere bu formülleri hakim olacakmışız. Şimdi ikinci ve üçüncü formül, bakın ikinci formül çift sayıların toplamının formülü. Üçüncü formül de tek sayıların toplamının formülü. Bunlar bazı sorularda işimizi kolaylaştırır ama çok da formül ezberlemeyi sevmiyorsak dördüncü formül aslında bunların hepsine karşılık gelecek bir formül olacak. Özetle 2 ve 3'ü bilsek iyi olur ama bilmesek de çok fazla bir sorun yok. Ne demek ikinci formül, ne demiş bize arkadaşlar? Ardışık çift sayıların toplamı. Yani şöyle bir örnek versek 2'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı derken formüle dikkat et, sondaki sayı artık 2n diyor formülde. Yani ben ne yapacağım? 2n eşittir 20'den önce bir n'i bulacağım 10. Daha sonra n çarpı n artı 1 diyeceğim. 10 çarpı 11'den bunun toplamı 110'dur diyebilirmişim. Tek sayılarda da aynı işlemi yapacağız. Sondaki sayının bu sefer 2n eksi 1 olduğuna dikkat edecek şekilde. Peki şimdi arkadaşlar tabii ki birinci formül dediğimiz gibi çok pratik, çok kolay bir formül, uygulanabilir bir formül ama her seride karşımıza, her seride geçerli bir formül değil. Yani şöyle düşünün, karşımıza şöyle bir seri çıkmış olsa, hatta şöyle üçer üçer artsın gerekirse 5, 8, 11 gelsin böyle işte 41'de bitsin. Mesela baktığımız zaman bu düzenli bir seri değil mi? Üçer üçer artmış. Ama ben bunu ne ortak paranteze alabiliyorum ne yukarıdaki formüller işe yarıyor. O zaman ne lazımmış arkadaşlar? Genel bir toplam formülü dördüncü formülde kesin olarak bilecekmişiz. Ne diyormuş bana bu dördüncü formül? Diyor ki sen düzenli bir seride son terim 41 eksi ilk terim 5 bölü artış miktarı. Bizim sayılarımız kaçar kaçar artmış? Aradaki farklara baktım 3. Artı 1 ile son terim artı ilk terim bölü 2, ikinci kısım daima 2, dikkat edin. Çarptığımız zaman düzenli bir serinin toplamını bulabilirmişiz. Peki nedir buranın ilk parantezimiz arkadaşlar? 36 bölü 3'ten 12 artı 1'den 13. İkinci kısımda ne olacak? 46 bölü 2'den 23. Çarparsak 299'dur diyebilirmişiz.
Hatta formülün ilk kısmı tanıdık bir ifade değil mi arkadaşlar şurası? Formülün ilk kısmı bize terim sayısını veriyormuş. İkinci kısımda ortanca terimi veriyormuş. Yani özetle diyor ki sen düzenli bir seride terim sayısıyla ortanca terimi çarparsan toplamı bulursun diyor. Şöyle düşünün. 2, 4, 6, 8, 10. Toplamak istediğin zaman formül sana diyor ki buradaki terim sayısını bul. Bir de ortanca terimi bul. Bunların çarpımı daima yukarıdaki serinin toplamını verir. Yani şu biraz önce çözüm yaptığımız kısımda bu ne demekmiş arkadaşlar? Şu serinin tamamında 13 tane sayı varmış terim sayısı. Ve ortadaki sayı da 23'müş. 23 de bizim ortanca sayımızmış diyebilirmişiz. Özetle ne diyoruz arkadaşlar? Bizim burada demek ki birinci ve dördüncü formülü kesinlikle biliyor olmamız lazımmış. Bunları bilmeden ilerlemede sıkıntı yaşarız. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Bunun bir bahanesi yok. Peki, şimdi formüllere geçmeden önce bu formüle uygulayacağımız bir soru kalıbı daha var. Bana ardışık sayıların toplamını verdiği zaman mesela bunları tek tek yazmak zorunda değilim. Ardışık 7 tane çift tam sayının toplamı 140 olduğuna göre en küçük sayı kaçtır demiş. Şöyle düşün arkadaşlar, sen burada ardışık 7 tane çift tam sayıyı yazmaya kalkabilirsin. Ama bunları toplarken şu yandaki sayıları toplamak yeni bir işlem olacak. Hatta 7 değil de 15 sayı, 17 sayı dediği zaman artık işin içerisinden de çıkamayacağız. O zaman biraz önce şöyle biraz konuşalım. Biraz önceki toplam formülümüz ne diyordu bize özetle? Terim sayısıyla ortanca terimin çarpımıdır diyordu değil mi toplam? Yani ben şu verilen toplamı demek ki terim sayısına bölersem ortanca terimi verirmiş bana. Yukarıdaki formülde bakın bir içler dışlar çarpımı yapmışız gibi düşün. Yani verilen toplamı terim sayısına böldüğüm zaman ortanca terimi verirmiş. Peki sorumuza baktığımız zaman verilen toplam 140'ı kaç tane sayımız varmış? 7'ye böldüğüm zaman bulduğum 20 benim neymiş arkadaşlar? Ortanca terimim. Şöyle düşün. 20 ortanca terim. Benim toplam 7 tane sayım vardı. Bu ortanca terim haricinde 6 tane sayı kaldı. Demek ki kalan 6 sayının 3'ü bundan küçük, 3'ü bundan büyük diyebilirim. Toplam 7 sayı vardı. Ortanca terimi buldum. Kalan 6 sayının demek ki 3'ü bundan küçük, 3'ü bundan büyükmüş. Peki bunlar nasıl sayılardı? Çift sayılar. Yani şurada her biri 2 artarak gitmeyecek mi? Demek ki en büyük sayı için 3 tane 2 değil mi? Her biri için 2 artıracağım. Direkt 6 artırarak 26 diyebilirim. Şuradaki her sayı için 2 azaltacağıma göre en küçük sayı için de 6 azaltıp 14'tür diyebilirim. Bundan sonra ne sorarsa sorsun diyebilirmişiz. Demek ki ardışık sayıların toplamını bir sayıya eşit verdiği zaman arkadaşlar ben direkt bu yöntemi kullanacakmışım.
Burada 13 tane sayı olsaydı ne fark ederdi? Hiç bir şey fark etmezdi. Örneğin ortanca terimi buldun 20. 13 tane sayı varsa diyeceksin ki kalan 12 sayının 6 tanesi bundan büyük, 6 tanesi bundan küçük gibi bir yorum yapacaksın. Tam sayısı tek tam sayısı da ona göre devam edeceğiz. Peki aklımıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Ya hocam tamam 7 tane sayı var, 9 tane sayı var, 13 tane sayı var. Bunların ortanca terimi var ama 10 tane sayı, 8 tane sayı, 6 tane sayı olduğu zaman biz ne yapacağız? Orada ortanca terim yoksa. Bu sefer de formül şunu yapıyor arkadaşlar. Mesela 4, 6, 8, 10'u toplarken önce bir terim sayısını buluyor yine. Ortanca terim olmadığı zaman şu merkezdeki iki sayının tam ortasıyla çarpıyor. 6 ile 8'in tam ortası 7. Bunu çarparak buluyor. Peki biz bunu nasıl uygulayacağız? Mesela demiş ki bana aralarında beşer fark olan ardışık 6 tam sayının toplamı 135 ise benim 6 tane sayım var. Güzel, sıkıntı yok. Ne yapmış arkadaşlar? Verilen toplam 135'i ben ne yapıyorum? Önce bir 6'ya bölüyorum. Terim sayısını bulacağım. Burada 22,5 olarak bulunurmuş. Şimdi arkadaşlar burada şuraya dikkat ediyoruz. 22,5 neydi? Ortanca sayı olmadığı için, 6 tane sayının ortanca sayısı olmadığı için şu merkezdeki iki sayının tam orta noktasıydı. Peki buradan şuradaki sayılara nasıl geçiş yapacağız? Burada her zaman ezbere bir artırıp bir artırıp azaltalım ya da işte buçuğu tamamlayalım demiyoruz. Buradaki notumuz şu. Sayıların arasındaki farkın yarısı kadar. Sayıların arasındaki farkın yarısı kadar ne yapacakmışız biz arkadaşlar? Artırıp azaltacakmışız. Yani bizim sayılarımızın arasında kaç fark var? 5 fark var. Yarısı ne? 2,5. Yani 2,5 artırdım 25, 2,5 azalttım 20. Bizim için önemli olan cümle şurasıymış. Aralarında mesela veya da bunlar ardışık çift tam sayılar olsaydı 1 artırıp 1 azaltacaktım. Aralarında 4'er fark olan sayılar olsaydı 2 artırıp 2 azaltacaktım. Demek ki aralarında 5'er fark olan sayılar varsa da 2,5 artırıp 2,5 azaltacağım. Bu merkezdeki sayıları bulduktan sonra sayı tanımıyla dikkat ediyorum. Aralarında 5'er fark vardı ya arkadaşlar, artık ne diyorum? Bir sonraki sayı 30, 35, bir önceki sayıda 15, 10 şeklinde gösterebiliriz. En büyük sayı nedir demiş. En büyük sayı 35'tir diyebilirmişim. Tek dikkat edeceğimiz nokta sayıların arasındaki farkın yarısı kadar. Mesela KPSS'de işte aralarında 9'ar fark bulunan ardışık 6 tam sayının toplamı bir şey demişti mesela. Demek ki ben şu ortanca sayıyı bulduktan sonra ne yapacakmışım? Aralarında 9'ar fark varsa bu sayıyı 4,5 artırıp 4,5 azaltacakmışım. Ondan sonra 9 farkla devam edeceğim.
Anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi bu sorunun bir versiyonu daha var. Diyor ki bize ardışık 5 çift doğal sayının toplamı x olduğuna göre işte x der, a der, k der, herhangi bir şey der. En büyük sayının x türünden eşiti. Hemen burada arkadaşlar x'i falan görünce panik yapmayacağız. Bakın diğerlerinden daha basit. Neden? Biz ardışık sayıların toplamını gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Verilen toplamı terim sayısına bölecektik. 5 tane sayı varmış. Ortanca terim neymiş bakın? X bölü 5. Yani bir önceki sorulardaki gibi ben artık bölme işlemi bile yapmıyormuşum. 5 tane sayı vardı. İkisi bundan büyük, ikisi bundan küçük dedim. Nasıl sayılardı bunlar arkadaşlar? Ardışık çift sayılar. O zaman şuradaki sayı x bölü 5 artı 2. Aralarında 2 fark yok mu çift sayıların? Şurası 2 fazlası, burası da 2 fazlası. En büyük sayımız da neymiş? X bölü 5 artı 4. Bir öncekinin 2 fazlası. Ne demiş bana? En büyük sayının x türünden eşiti. O da x bölü 5 artı 4'müş. Ha, bu ifade şıklarda nasıl olabilir? Payda eşitlemiş olsam x artı 20 bölü 5 şeklinde karşımıza çıkabilir ki Edirne şıkkında bunu vermiş. En küçük sayı deseydi de ikişer ikişer azaltacaktım. Demek ki böyle x'leri k'ları görünce panik yapmayacakmışız. Özetle ne diyormuşuz arkadaşlar? İlk olarak ardışık sayıların toplamını gördüğümüz zaman verilen toplamı terim sayısına bölerek ortanca terimi bulacakmışız. Bu yöntemle devam edeceğiz. Peki burada başka neler sorabilir bize? Mesela gelelim biraz terim sayısıyla ilgili konuşalım. Bakın biraz süslü göstermeye çalıştığımız bir ifade. Bir A kümesi vermiş. İşte içeride bir şeyler yazıyor. Ne demek bunlar? Bir okuyalım. Bakın şu ne demek şu arkadaşlar? A kümesi X elemanlarından oluşuyormuş. Öyle ki. Şu çizgi ne demek arkadaşlar? Öyle ki. Yani bu çizgiden sonra X'i tanımlıyor. X 100 ile 9 arasında olacakmış. 4K'ya eşit olacakmış. K'da bir doğal sayı olacakmış. Yani özetle 100 ile 9'un arasındaki 4'ün tam katı olan sayılar olacakmış. Buna göre A'nın eleman sayısı kaçtır diyor. Peki A'nın eleman sayısı, A kümesini şöyle bir göstersem elemanlarını. 9'da 100 arasındaki 4'ün katı olan sayılar 12, 16, 20 bu şekilde giden sayılar değil mi? 92, 96 olacakmış. Bizim A kümesinin elemanları bunlarmış. Buna göre SA kaçtır dediği zaman ne yapacağım arkadaşlar? Terim sayısı kullanacağım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. İlk kısım bana terim sayısını veriyordu. 84 bölü 4, 21 artı 1'den 22 tane sayı vardır diyebilirmişim. Şimdi ben bunu böyle küme olarak gösterdim yavaş yavaş alışın diye ama dikkat edin şu A kümesini hiç vermeden bu A kümesinin yerine ben şöyle diyemez miydim arkadaşlar? 9 ile 100 arasındaki sayılar iki basamaklı sayılar değil mi? Yani ben size desem ki iki basamaklı 4 ile tam bölünen kaç sayı vardır demiş olsam, tam bölünen kaç sayı vardır demiş olsam aslında şu yukarıdaki soruya karşılık gelir diyebiliriz. Bu tarz sorularla da karşılaşabilirsiniz. Ben burada küme olarak gösterdim, biraz daha süslü görünsün diye. Yine demiş ki bize arkadaşlar 1'den 61'e kadar olan doğal sayılar aşağıdaki gibi yan yana yazıldığında oluşan sayı kaç basamaklıdır? Ha, güzel. Bakalım şimdi. Ne yapmış bu? Şöyle başlamış. 1'den 61'e kadar olan sayıları şu 9'a kadar bir geleyim görün. Şöyle devam etmiş. 61'e kadar olan sayıları yazmış. Peki burada nasıl bir yorum yapabilirim arkadaşlar baktığımız zaman? Şöyle diyebilir miyim? Şurada bir basamaklı 9 tane sayı var değil mi? 1'den 9'a kadar bir basamaklı 9 tane sayı var. Peki bu 9 tane sayıdan 9 tane basamak oluşur diyebilir miyim? Güzel. Peki bundan sonraki sayılar artık nasıl sayılar? 2 basamaklı. Peki 10'dan 61'e kadar kaç tane sayı var? İnsanın bir 51 diyesi gelir. Sakın yapmayın. Terim sayısı kullandığımız zaman neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Burada 52 tane sayı var. 51 demeyelim sakın. Peki bu 52 sayının her biri 2 basamaklı değil miydi arkadaşlar? O zaman burada da 52 çarpı 2'den 104 tane basamak oluşurmuş. Yani toplam 9 artı 104'ten 113 basamaklı bir sayıdır diyebilirmişim. Şimdi bu soruyu özellikle yazdım ki bu soruyu bu şekilde sorabileceğimiz gibi şöyle de soruyorlar. Deseydi ki size bir kitabın sayfaları birden başlayarak sırasıyla numaralandırılıyor. Buna göre 61 sayfalık bir kitabı numaralandırmak için kaç rakam kullanılır deseydi yine aynı çözümü yapmayacak mıydık biz arkadaşlar? Kitabı numaralandırmaya başlayacaktın. Diyecektin ki şöyle ilk 9 sayfası için ilk 9 sayfası için ne diyecektin? 9 tane rakam kullanırım. Peki bundan sonraki sayfalar için artık ikişer rakam kullanacaksın değil mi? 10'dan 61'e kadar olan 52 sayfa içinde ikişer rakamdan 104 tane rakam kullanırım. Özetle yine 113 rakamla ben bu işlemi yaparım diyecekmişim. Yani kitap sayfa sayı sorularıyla bunlar aslında hemen hemen aynı mantığa sahip sorularmış. Terim sayısını da bu şekilde kullanmamızı isteyebilirler. Yine mesela böyle klasik bir soru kalıbıdır. Terim sayısı istediği bir soru kalıbı. Şöyle bakalım. Şunları şu kenara çekeyim, biraz boşluğumuz olsun. Evet, iki basamaklı birbirinden farklı iki çift doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı sayı değeri vardır? Yani arkadaşlar soruyu okur okumaz hemen bir panik yapmıyoruz. Şimdi bir kere özellikle işte kaç tane değer alabilir, kaç farklı değer vardır. Özellikle şıklarda büyükse bu sorunun kesinlikle terim sayısına gideceğini bilelim. Peki terim sayısı neydi arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Yani benim bir seride veya da bir soruda kaç tane sayı olduğunu bulabilmem için bana ne lazım? Bir son terim, bir ilk terim, bir de artış miktarı lazım.
Peki ilk terimi bulayım. Ne demek ilk terim? İki basamaklı birbirinden farklı iki çift doğal sayının toplamının alabileceği en küçük değer. En küçük çift sayımız 10 olsun iki basamaklı. Birbirinden farklı dediği için diğerini de 12 alayım. O zaman bu sayıların toplamı en az 22 olur diyebilirmişim. Peki alabileceği en büyük değeri bulalım. Son terim lazım bir de. İki basamaklı en büyük çift sayımız 98. Birbirinden farklı dediği için bir önceki sayıda 96 aldım. Topladığım zaman 194. Bu da toplamın alabileceği en büyük değermiş. En son değermiş. Bir de şu artış miktarına bakayım. Normalde ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir sonraki sayıyı 10'a 14 diyeceğim. Bu şekilde toplaya toplaya gideceğim değil mi? Bir sürü sayılar gelecek arada. Baktığım zaman hemen ne yorumunu yaptım? Demek ki bu toplamlarda 2 2 artacakmış. Ne yapıyorum o zaman? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani 182 bölü 2 kaç pardon 172 bölü 2'den 86 artı 1'den 87 tane sayı vardır diyebilirmişim. Demek ki böyle kaç farklı değer alır falan filan dediği zaman arkadaşlar bu yorumu yapmak işimizi kolaylaştırırmış. Hatta sınavda bunu mesela en basit manasıyla nasıl sorabilir? Şöyle bir cümle kurayım ben size. Desem ki arkadaşlar 2 küçük, A küçük, B küçük, 15 olsun. Buradaki A ve B ne olsun? Birer doğal sayı olsun. Veya da tam sayı olsun, fark etmez, aralığımız belli, doğal sayı. Desem ki size A artı B'nin kaç farklı değeri vardır? Kaç farklı değeri vardır? Böyle sayılar biraz küçük diye gözümüze kestirip bunları tek tek bulmaya falan filan kalkışmıyoruz değil mi? Kaç farklı değer alabilecek kaç tane değer vardır dediği zaman terim sayısı aklıma gelecekmiş. O zaman ben diyorum ki bu A artı B'nin alabileceği en küçük değer ne olur? Ben şuna sırasıyla 3 desem, buna da 4 desem. A artı B'nin en küçük değeri arkadaşlar 7'dir diyebilir miyim? En büyük değeri ne olur? 15'ten önce şurası 14 olsun, şurası da 13 olsun. A artı B'nin en büyük değeri de ne olacak? 13 artı 14'ten ne diyebiliriz burada? 27 diyebiliriz. Peki bu nasıl artacak arkadaşlar? 3'e 4 seçeceğim gibi bir sonraki ne olacak? 3'e 5. Bu şekilde toplaya toplaya gideceğim. Yani birer birer artıyormuş. Özetle neyi bulmam lazım? Son terim 27 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 21 tane sayı vardır. Yani bu toplam 21 farklı değer alır diyebilirmişim. Terim sayısında bu yorumu yapacağız.
Peki geldik seri toplamları ile ilgili. Biraz önce formülleri vermiştik arkadaşlar. İlk formülümüz neydi? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu biliyordum ben, değil mi? Artık bunları biliyorum. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Peki bu formülle şu a'nın toplamını bulabilir miyim? Mesela bu bakın 1'den başlamamış, 9'dan başlamış. 9'dan 20'ye kadar olan sayılar demiş. Peki arkadaşlar ben 20 çarpı 21 bölü 2 yazmış olsam n çarpı n artı 1 bölü 2 ne yapmış oldum? Dikkat edin. 1'den 20'ye kadar olan sayıları toplamış oldum. Doğru mudur? Özetle şu öndeki ilk 8 sayının toplamını da fazladan hesaplamış oldum. Peki o ilk 8 sayının toplamını da bulsam yine aynı formülle ilk 8 sayının toplamını nasıl buluyorum? 8 çarpı 9 bölü 2. Biraz önceki toplamdan çıkardığım zaman şuradaki kalan serinin toplamını bulur diyebilirim. Yani 210 eksi şurası ne olacakmış? 4 kere 9 36. Yani 174 olarak bulurmuşuz. Şu şıkkı 174 diye düzeltelim. 174 olarak bulabilirmişiz. Birden başlamadığı zaman da böyle birer birer giden tam sayıların toplamında arkadaşlar bu formülü yine kullanabilirmişiz. Veya da ne demiştik? Her zaman karşımıza çıkan seriler bu şekilde birer birer artan ya da ikişer ikişer artan sayılar olmayabilir. Baktığımız zaman ne diyor bakın 4, 7, 10, 13 diye giden bir seri var. Sonuç olarak arkadaşlar buradaki aralarındaki fark sabit değil mi? Aralarındaki fark sabit olduğu için ben o genel toplam formülünü kullanabilirim. Tekrar bir hatırlayalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile son terim artı ilk terim bölü 2'yi çarptığım zaman düzenli serilerin toplamını buluyordum ben. Peki ne demek bu? 46 eksi 4 bölü artış miktarımız 3 artı 1 ile ne yapacakmışım? 46 artı 4 bölü 2'yi çarpacağım. Şurası ne oldu? 42 bölü 3'ten 14 artı 1 15. Şurası da 50 bölü 2'den 25. Çarptığımız zaman ne eşit olurmuş bu arkadaşlar? 375 diyebilirmişiz. Hatta formül bize ne diyordu? Yukarıdaki seride bu neydi arkadaşlar? Terim sayısı. 15 tane sayı varmış. Ortanca terim de 25'miş. Bu formülün yorumu da buydu. Peki arkadaşlar bir de şöyle yapıyorlar. İşte bir artılı bir eksili gidiyor. Bir artılı bir eksili gidiyor. Bunlarda da mesela neler yapabiliriz? Mesela burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki her iki sayının arasındaki fark eksi 3 gibi bir yorum yapabilirim. Doğru mudur? Her iki sayının arasındaki fark eksi 3.
O zaman burada kaç tane böyle ikili var dediğim zaman aslında cevaba yaklaşmış olacağım. Peki bir terim sayısı bulayım. Bakın işaretlerden bağımsız. Elimizdeki seri şu değil mi? Böyle gitmiş, 70, 73. Burada kaç tane terim varmış arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 60 bölü 3 artı 20 artı 1'den 21 tane sayı varmış. Şimdi dikkat et, ben böyle ikişerli ikişerli gruplandırıyordum. O zaman şu sondaki sayıyı bir ayırayım. Şu bir dursun. Arkadaşlar bunun haricinde şu kısımda 20 tane sayı vardır diyebilir miyim? 21 tane sayı vardı. Tek sayı çıktığı için ben şu son sayıyı ayırdım. Bunun haricinde 20 tane sayı var. Yani böyle ikişerli ikişerli gruplandırdığıma göre 10 tane grup mu var? Şu şekilde 10 tane grup var. Peki elimde 10 tane özetle eksi 3 var değil mi? Her grubun toplamı eksi 3'tü. Bir de şurada ayırdığım 73 sayısı var. Cevabımız ne olacakmış? Eksi 30 artı 73'ten 43'tür diyebilirmişiz bu toplamla ilgili. Şimdi yorumu öncelikle bir anladık. Tamam, güzel, yorumda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu tarz sorularda sizden istediğim, şu seriyi tekrar bir yazayım. Serimiz neydi? 13 eksi 16 artı 19 eksi 22 böyle gidiyordu. Nereye kadar gidiyordu? Artı 67 eksi 70 artı 73. Şimdi normal çözümü anladık. Burada sıkıntı yok. Sıkıştığımız zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Ben size bir de bir yerlerde karşılaşmayacağınız bir pratik yol vereyim. Diyorum ki bakın böyle artılı eksili artılı eksili gittiği zaman eğer ilk ve son terim aynı işaretli ise sonuç direkt ilk terim artı son terim bölü 2'dir. Bakıyorum ben, evet ilk terim artı son terim artı. O zaman hiç lafı uzatmadan bu sayıları toplayıp 2'ye bölecekmişim. 86 bölü 2'den ne olacakmış? 43'tür diyebilirmişim. Çok işinize yarayacak bir formüldür arkadaşlar. Peki bazı arkadan şimdi diyorlar ki ya hocam peki aynı değilse işaret. Mesela adam bize şöyle sorsaydı, sileyim biraz konuşalım şurada. Evet seriyi böyle verseydi bunun toplamı kaçtır deseydi. Ben hemen şöyle yapardım. Mesela şurayı ayırırdım. Şöyle ayırdığım zaman sondaki sayıyı ayırdığım zaman arkadaşlar şu kısımda ilk terim ve son terim aynı işaretli olmuyor mu? Oluyor. Peki bu kısmın toplamı ne olacakmış? Şu ikisini toplayıp 2'ye bölecekmişim. Yani 80 bölü 2'den şurayı biz ne bulacakmışız? 40. Bir de ayırdığım eksi 70 vardı. O zaman bu serinin toplamı da eksi 30 diyebilirmişim.
Ben böyle ayırdım. Sen de diyorsun ki hocam hayır. Ben şuradan ayırayım. Yap, hiç fark etmez. Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar şu serinin toplamında da ilk terim ve son terim aynı işaretli değil mi? Oranın toplamı ne olacakmış? Eksi 16, ikisini toplayıp 2'ye bölecektim. Topladığım zaman eksi 86 bölü 2'den eksi 43. Bir de ne, bu durumda ne var? Ayırdığımız artı 13 var. Yine eksi 43 artı 13'ten eksi 30'u bu şekilde de bulabilirmişim. Hiç fark etmez. Yapacağımız tek şey ilk terim ve son terimin aynı işaretli olması gerektiği. Bunu da arkadaşlar bir kenara not olarak yazın. İşinize yarar. Bu tarz soruların hepsinde geçerlidir. Bazen diyorlar işte hocam her soruda geçerli mi? Rahat olun, her soruda geçerli olmayan bir şeyden bahsetmeyiz. Peki yine arkadaşlar bu seri toplamlarıyla ilgili bizim şu tarz bir sorumuz var. 1'den n'e kadar olan doğal sayıların toplamı A demiş. 5'ten n'e kadar olan doğal sayıların toplamı da B'dir. A artı B 921. Şunu arkadaşlar bir düzeltelim. Burası 920 olsun. Tamam. Buna göre devam edelim. A artı B 920 ise A kaçtır? Peki arkadaşlar burada da mesela cevap da belki değişmiş olabilir. Şurası 9 tek sayı olmayacak kesin. Her neyse. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı A demiş. Ben soruda arkadaşlar bu ifadelere takılmadan adam ne diyorsa bir tek tek yazıyorum. İlk cümlem şu değil mi? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı A'ymış. Güzel. İkinci cümlemizde arkadaşlar 5'ten n'e kadar olan sayıların toplamı da B'ymiş. Çok güzel. Bakın soru üzerinde düşünmektense şöyle tek tek yazdığımız zaman çok daha rahat görürüz. Neyi görüyoruz arkadaşlar? Her iki seride de en azından şu kısımlar birbirine eşit. O zaman baktığım zaman A serisi B serisinden şu sayıların toplamı kadar fazla. Bu sayıların toplamı kaçtır arkadaşlar? 10'dur diyebiliriz. Ha, burası daha büyük olsaydı mesela 1'den 10'a kadar gidiyor olsaydı yine toplam formülü kullanacaktım. Bakın A sayısı B sayısından 10 fazlaymış veya da işte A eksi B eşittir 10 diyebilirim. Soruda bana neyi vermiş? A artı B'nin de 920 olduğunu vermiş. Taraf tarafa toplamış olsam B'ler gitti. 2A 930'dan A ne olacakmış arkadaşlar? 450, 465'tir diyebilirmişim. Yani soru üzerinde düşünmektense arkadaşlar böyle ne diyorsa tek tek yazarak devam edersek çok daha rahat olurmuş. Bir de bizim son olarak şöyle bir sorularımız var. Testlerde falan çok karşılaşıyoruz. Böyle çarpım şeklinde veriyorlar. 1 çarpı 2, 2 çarpı 3 falan filan. Demiş ki bana A'nın her teriminin birinci ve ikinci çarpanları birer artırılırsa. Bakalım ne olur arkadaşlar A'nın her teriminin birinci ve ikinci çarpanları birer artırılırsa. Ben şöyle yapayım yine. Şu A'mızı oradan bir alalım.
Bahsettiği şekilde de değiştirelim. O zaman birinci ve ikinci çarpanları birer artırırsam 2 çarpı 3, 3 çarpı 4, 4 çarpı 5 bu şekilde gelecek. 9 çarpı 10, 10 çarpı 11 olacak. Doğru mudur? Bu iki ifadeyi de ayrı ayrı toplama şansım zaten yok. Bu aradaki farklı yorumlarına falan takılmadan. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir şey dikkatimizi çekmesi lazım. En azından şu 2 çarpı 3'ten 9 çarpı 10'a kadar olan kısım her iki seride de aynı. Ya bakın şu yeni seriye ben B diyeyim. Hatta daha rahat konuşabilmek için şuralara X desem. Özetle A 1 çarpı 2 yani 2 artı X iken B ne oldu arkadaşlar? X artı 10 çarpı 11'den 110. Yani A, B ne kadar artmış arkadaşlar? X artı 2'den X artı 110'a gelmiş. 108 artmış diyebiliriz. Yeni serimiz ilk seriye göre 108 daha fazladır diyebilirmişim. O zaman bu tarz ifadelerde de panik yapmadan böyle tek tek çözüm yaparsak rahat olurmuş. Yani toplam ve terim sayısı kısmında da neye dikkat edecekmişiz arkadaşlar? Özellikle 1'den n'e kadar olan sayıların toplamıyla genel toplam formülünü kesinlikle biliyor olacakmışız. Ve terim sayısı sorularında da genel toplam formülünün, tekrar şöyle söyleyelim, genel toplam formülünün son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile son terim artı ilk terim bölü 2'nin çarpımıydı. Formülün ilk kısmının da terim sayısı olduğunu bilelim. Yani bu formülle arkadaşlar çok fazla karşılaşacağız. Kesinlikle biliyor olmamız gerekir. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.